Altın biraz gevşemiş, enteresan. Belki biraz altından da bahsederiz.
Altın
Altın e, yine e, bu senenin e, en iyi yatırım aracı oldu neredeyse baktığımızda.
en iyi araçlarından birisi. En iyisi oldu.
Geçen sene içinde bunu söylüyorduk. Yine Ayşe teyze haklı kazandı, e, haklı çıktı ve kazandı. E, dolayısıyla bundan sonra kazanmaya devam eder mi? Ne diyorsun? Çünkü bugün mesela Goldman'dan bir e, şey vardı, e, rapor vardı. Goldman diyor ki düşüşler alım fırsatı. üç bin üç yüzü bekliyoruz biz.
Katılıyorum. Hı hı.
Dolayısıyla düştükçe al diyor. E, yani burada üç binin üzerinde genelde kaldı ama şu an itibariyle iki bin dokuz yüz yetmiş beş diye görüyorum ben önümdeki ekranda. Dolayısıyla e, birazcık geri gelmiş gözüküyor ama yine de sağlam durmayı başardı.
Bu yıl altını ne yukarı götürdü? Geçen yılla bu yıl biraz farklı. Geçen yıl hem easing olacak, para yani faiz indirimi olabilir hem de enflasyon olabilir beklentisiyle altın işte bin sekiz yüz dolarlardan iki bin altı yüz dolarlara kadar geldi. Bu yıl ne taşıdı diyecek olursanız belirsizlik taşıdı. İşte Amerika'daki o var olan altınlar gerçekten orada var mı? Ya da Amerika'yı oraya gerçekten fiziki altınları götürdü mü? O alımlardan bahsedildi. İşte vergiler gelecek, altınları insanlar şeye taşıdı. Belirsizliklerin nasıl olacağı konusunda, vergiler konusunda vesaire vesaire altını buraya kadar getirdi. üç bin iki yüz dolara kadar getirdi. Şu anda belirsizlikler devam ettiği sürece altın da çıkışa devam edecektir diye düşünüyorum. Goldman'a katılıyorum ben de. Ee, düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirmek gerekir. Ta ki bu belirsizlikler ortadan kalkmayıncaya kadar. Ama tarifeler, işte Çin olsun, Asya olsun, Avrupa olsun orada bir anlaşmaya varılırsa, belirsizlikler kalkarsa altındaki hikaye değişebilir. O zaman enflasyon play olursa olur.
Ama enflasyon var, faiz indirimi hikayesi var, e, Orta Doğu bir karıştı, İran tarafı bir
Enflasyon olacak mı olmayacak Bu karışıklıkta altın alınması gereken, hep olması gereken şeylerden birisi.
kesin olması gereken şey.
Hani ben şeyi söylüyorum, altın alınması gerekiyor, bulundurması gerekiyor. Zaten konjonktürdeki yeni şeylerden, araçlardan birisi. Altından ne zaman vazgeçebiliriz ya da ne vazgeçmeyi düşünürüz de düşündüğümüz zaman her şey güllük gülistanlık olacak olursa, bu tarife belirsizliği, anlaşma belirsizliği ortadan kalkacak olursa o zaman altından birazcık olsun vazgeçmek gerekebilir. O da yakın vadede çok da kolay olacakmış gibi gözükmüyor. Ya bu daha çok su kaldıracak bir e, olay. Anlaştık, anlaşmadık, şöyle oldu, böyle oldu, sen şunu yap, ben bunu yap gibisinden bir sürü olaya gebeyiz. Onu da altını destekleyecek bir olay olarak diye düşünüyorum.
Kesinlikle katılıyorum. Yani altın bence bu sene portföylerde olmaya devam etmeli.
Evet.
Yani e, tabii ne oranda olacağı sizin risk algınıza göre değişiyor.
Kesinlikle. Geçen yayınlarda bunu bahsetmiştik zaten. Risk algınıza göre.
on on beş demiştik değil mi?
Evet, minimum on on beş olması gerekiyor.
Aslında on on beş diyen, on on beş olarak bir alan için aslında güzel bir şey oldu. Aslında biz geçen yayınları şöyle bir düşünüyorum. Space tarafında ne konuşmuştuk? İşte arbitraj konuşmuştuk. Arbitrajın ön plana çıkacağından bahsetmiştik.
Hı hı.
Hisse tarafında beklentimiz daha iyiydi. Ee, ama şey olarak e, her zaman ihtiyatı koruyorduk.
Yok, çok iyi değildi benim hisse tarafım. Evet.
O, o önemli.
Kesinlikle.
Zaten ihtiyatın e, ne kadar önemli olduğunu anladık.
E, bu son dönemde. E, teknoloji tarafında iyiydi birazcık daha ama tabii Tabii iyi, iyi de gidiyordu ama işte bu Trump'ın e, şapkadan çıkardığı e, tarifeler gerçekten ben onu geçen bir yayında e, söyledim.
İyi gidiyordu bu arada. Sene başı çok iyi başladı.
Gerçekten bir restoran şeyi gibi, menüsü gibi e, gösterdi e, tarifeleri. Enteresan e, bir noktaya gitti ama işte e, böyle bir durumla karşı karşıyayız. Bu da zaten belirsizliği karşımıza seriyor.